İşte şuradalar bakın. Şuradakileri, parmağımın ucundakileri, bir metre ilerideki mantarları görüyorsunuz sanırım. Oraya yaklaşacağız. Burada harika bir mantar var. Harika bir video var. Çok güzel görüntüler var. Şöyle mantarları açtıkça, buldukça göreceksiniz görüntüyü. Harika biberleceler. Şu şekilde tutalım kameramızı. Bakın şöyle. Öbek öbek mantar. Yine şurada da devam etmiş. Şöyle bakarsak. Bakın bakın neler çıktı oradan. Bakın. Harika bir şey. Halen de mantar çıkıyor oradan. Şöyle biraz yaklaşalım oraya. Mantarları gördük sanırım. Bir de şuraya açacağım. Burada da mantar var. İşte ortaya çıkan güzellikler. Yaprakların altındaki güzellikler. Harika biberlece mantarları. Şuradakiler. Onları da açalım da görünsün şöyle. Evet, şurada. İşte görüntü. İşte mantar. Harika bir görüntü. Harika bir görüntü. Bu kadar yerden çıkan mantarları görüyorsunuz. Çok güzel.
Şöyle birkaç tane keselim. Bakın burada da varmış. Burada da varmış. İşte harika mantarlar. Şöyle güzelce alalım mantarları zarar vermeden. Bu mantarlar her sene burada çıkar. Sırası var burada. İşte bakın kestikçe arkalarından çıkıyor mantarlar. Bir resim daha alayım şöyle. Harika bir görüntü. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi Perşembe. Çok güzel mantar da getirdim. Ve buradan çıkan güzellikler işte toplanmış hali. Küçük bir yerden bulduğumuz mantarlar. Bu mantarı ilkbaharda topluyoruz. Mübarekler çıkmışlar ya. Şöyle görüldüğü gibi bak. Bir de şuraya bakalım. Değil mi? Evet.
Şöyle kapatmadan güzelce alalım. Sabah sabah nasibimiz güzel. Gayet güzel.